Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Ama ne yapıyoruz? <coughs> Bir tane video çekmiş. Onu izlediyseniz ev yapmış. Sonra içini düzenlemiştim. Şimdi de evin eşyalarını alıyoruz. Size söz, söz vermiştim. Ee, neydi? Ücretsiz hediyeleri açacaktım ama unuttum. Ama açılmadı. Aa, böyle bir tane erkek şeyi çıktı. <coughs> Böyle bir tane çanta çıktı arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bunun içinde ne çıkıyor söyleyeyim mi? Aç şunu. Bu burada dursun. Gitme Nur. O gelsin öyle. <laughs> Keyifli. Wow! Bunlar var içinde arkadaşlar. Şimdi bunları buraya teker teker koyacağım. Gitme. Gitme buradan. Kadir de. Onlar orada dursun, bana ne ya. Bunlar. Bu takımı çok seviyorum. İşte çok tatlı var ya. Arkadaşlar bu kırmızı şunları da ya. Arkadaşlar bu arada ım, karakterleri de bunlar. Nasıl arkadaşlar? Böyle bir tane çanta. Böyle bir tane daha çanta. Böyle bir tane daha çanta. Bu arada içinden ne çıkıyor bakalım. Böyle bir tane parfüm çıktı. Bir tane de bundan çıktı. Bunun içinde ooo. Hadi hadi. Çok gözlü. Çok gözlük. Bunu ım, takalım bunu. Ey, çok kötü oldu. Bunun içinde bot. Bot mu? Bot değil. Bot. But, but. Karı kocalar herhalde. Bunlar bir şeyli ya. <laughs> Ben de hemen resim çekineyim.